Bedeninizde hissettiğiniz her ağrı bir mesaj taşıyor. Peki bu mesajları nasıl anlayabilirsiniz? Enerji şifası tam da burada devreye giriyor. Hastalıkların kökeni çoğu zaman bilinçaltındaki duygusal blokajlarla doludur. Öfke, korku, suçluluk gibi duygular zamanla enerji alanınızı zayıflatır. Sonuç, fiziksel rahatsızlıklar. Ama enerji şifası bu tıkanıklıkları açar. Bedeninizin doğal iyileşme kapasitesini yeniden aktive eder. Kronik ağrılar, sürekli yorgunluk ya da stresle bağlantılı rahatsızlıklar enerji çalışmalarıyla hızla iyileşebilir. Seanslarımızda önce enerjisel tarama yapıyoruz. Blokajların nerede olduğunu tespit ediyoruz. Ardından çakralarınızı dengeliyoruz, negatif enerjiyi arındırıyoruz. Sonuç mu? Hem ruhunuz hem de bedeniniz hafifliyor, iyileşmeye başlıyor. Unutmayın, şifa içeriden başlar. Siz de hastalıkların ardındaki duygusal ve enerjisel nedenleri çözmek, bedeninizi ve ruhunuzu özgürleştirmek istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Hayatınızda mucizelere yer açmanın tam zamanı.